Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Beni akşam yemeğine davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim Şirin Baba. Yabani şirin çilekleri gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet Tabiat Ana. Bu obur şirinin kendine ait bir tarifiyle pişirildi.
Ama o yediklerim benim şirinciklerimdi.
<laughs> Tabii ki öyle Tabiat Ana. Bunu biliyoruz değil mi?
Çok teşekkür ederim Şirinler. Artık gitmem gerekiyor. Beni eve götür sihirli değneğim.
Güle güle Tabiat Ana.
Aa, ne zaman minik şirinlerimi ziyarete gitsem kendimi son derece şirin şirin hissediyorum.
Onu gördün mü Azman Efendi? Tabiat Ana sihirli değneğiyle ne zaman isterse Şirinler kentine girip çıkabiliyor. Bir elimde onun sihirli değneği, diğer elimde o sefil şirinler olacak. O sihirli değneği ele geçirmenin bir yolunu mutlaka bulmalıyım Azman.
Dikkatli ol Titiz. Sakın düşüreyim deme. Kırılmış bir kurabiyeden daha kötü bir şey olamaz.
Evet, çok doğru. Bu arada sen bana aç gözlü dedin.
İşte seninki burada Hımbıl.
He tamam.
Aha! Kurabiye hırsızları ha?
Aa, gözlüklü şirin.
Bakalım o Şirin bunu duyduğunda ne yapacak? Daha da kötüsü Şirin Baba öğrenince kıyamet kopar.
<laughs> Şirin Baba'nın zaten her şeyden haberi var gözlüklü. <laughs>
Aa, Şirin Baba sen de mi kurabiye hırsızlarına katıldın?
<laughs> Pek sayılmaz. Haftada bir gün obur şirin küçük şirinler için kurabiye bırakır.
Eğer obur şirin uyanırsa kurabiyeler onun olur.
Bu tehlikesi olmayan zararsız bir macera gibidir. Evet. Böylece küçük şirinler de birlikte sessizce bir şey yapmayı öğrenmiş oluyorlar işte.
Bu çok zekice bir yöntem Şirin Baba. Önümüzdeki hafta kurabiye maceranıza ben de katılabilir miyim acaba?
Ay gözlüklü Şirin, yürüyen terlikler aşkına. Obur şirin sadece 5 kurabiye bırakıyor.
Ayrıca sen sessiz konuşamıyorsun ki. Evet, sessiz konuşamıyor.
Ne yani? Siz minik şirinler sessiz hareket etmeyi öğrendiğinizi mi sanıyorsunuz?
Evet, artık küçük şirinlerin yatma vakti geldi.
Evet Şirin Baba.
Birazdan size iyi geceler dilemek için gelirim.
Şirin Baba, bütün küçük şirinler büyüdüğünde benim gibi olmalarını istemez misin acaba?
Senin gibi olmak isteyen kim ki?
Siz büyüklerinize bu şekilde mi saygı gösteriyorsunuz?
Saygı kazanılabilen bir şeydir gözlüklü. Belki de bu konuda biraz daha fazla çaba göstermelisin.
Bunu çok denedim Şirin Baba. Ama ne zaman yanlarına yaklaşsam benden hemen uzaklaşıyorlar.
Her şeye rağmen gözlüklü, kurabiye ister misin?
Büyüyünce gözlüklü gibi biri olmak istemiyorum.
Ben de büyüyünce gözlüklü gibi olmak istemiyorum.
Aa, sen büyüyünce güçlü şirin gibi olamazsın. Çünkü ben büyüyünce güçlü şirin olacağım.
<laughs> Benim tatlı minik şirinlerim. Hepiniz büyüdüğünüzde kendinize has özelliklere sahip şirinler olacaksınız. Bakın ne diyeceğim. Yarın kahvaltımızı yapar yapmaz size aile albümlerimizi gösteririm. İşte o zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Hadi iyi geceler minik şirinlerim.
İyi geceler Şirin Baba.
Kahretsin, galiba bu gece dışarı çıkmayacak. Ama eğer sevgili yaratıklarından birinin ona ihtiyacı olursa, canın yanıyormuş gibi miyavlamanı istiyorum Azman. Evet biliyorum, farkındayım pekala. Çomarın ağaçtan atlayıp senin üzerine düştüğü ve kulağını ısırdığı o anı hatırlamaya çalış lütfen. Peki şu sefil şirinleri takip ederken ormanın kenarındaki kanala düştüğümüz o berbat ana ne dersin? Ha? Tamam. Hani şirinler kentine girmek için tavşan kıyafetine bürünmüştük, hatırladın mı? Sonra da vahşi bir kurt peşimize düşmüştü, ha? Ağlayacaksın seni sefil pire torbası. Ağlayacaksın işte.
Aa, senin neyin var bakayım pisi pisi, neredesin? Gel pisi pisi, yoktur senin gibisi. Tabiat ana sana yardım edecek.
Acaba sihirli değnek nerede? Bavulunda mı? Yoksa gizli bir dolapta mı? Yo yo yo, tabiat anne eski uyanıklardandır. Evet, sihirli değneğini mutlaka burada bir yere koymuştur. Ama nereye? Ha işte. Ha, hem de 4 tane birden. Vay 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 vay. <laughs> Bu 4 sihirli değnekle gelmiş geçmiş en güçlü büyücü ben olacağım. Önce kendimi Şirinler kentine göndereceğim. Sonunda bütün şirinleri yakalayıp hepsini yiyeceğim. <laughs> Sonra da dünyayı ele geçirip bütün yaratıklara ben hükmedeceğim. Kendime kocaman muhteşem bir şato yaptıracağım. Bütün krallar boynuma sarılıp bana yalvaracaklar. <laughs> Her şey yoluna girdikten sonra da belki sevgili annemi kısa bir yolculuğa çıkarabilirim. <laughs> Aslına bakarsanız ben o kadar da kötü biri değilim canım. <laughs> Sihirli değneğe sahip olmak sandığın kadar basit bir şey değildir Azman Efendi. Dünyanın tek hakimi olmak için kesinlikle ne yaptığını biliyor olman lazım. Evet. <clears throat> Birçok sihirli değnek bir nesneyi başka bir nesneye kolaylıkla çevirebilir ya da ortadan kaldırabilir. Güzel. <laughs> Bunu koca ağız için kullanmayı düşünüyorum. <clears throat> Bazı sihirli değneklerse hastalıkları iyileştirebilir, hava şartlarını kontrol edebilir ya da değneği kullanan kişiyi o anda aklından geçen herhangi bir yere gönderebilir. Yolculuk yapabilmek için tecrübeli bir büyücü olmak gerekiyor.
Bu işe yalnızca büyücülük okulundan mezun olmuş büyücüler teşebbüs etmelidir. Büyücülük okulu mu? <laughs> Bence başarılı bir büyücü olmak için büyücülük okuluna falan gitmeye gerek mi var? Sihirli değneğin nasıl kullanılacağını anlatan bu saçma sapan kitaplara hiç ihtiyacım yok. Sihirli değnek. Göster bana gücünü. Beni sefil şirinlerin gizli kentine uçur. Ah, sanırım uçur demekle doğru bir söz kullanmış olmadım. Ah, uçmak kelimesi sihirli değnekle yolculuk için pek de etkili değildir. Ah, bunu şimdi mi söylüyorlar? Ama doğru kelimeler kullanıldığı zaman sihirli değneğinize dilediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. Güzel.
Şirin Baba kesinlikle çok haklı. Sanırım küçük şirinlere biraz daha vakit ayırmalıyım. Her şeyden önce bütün bir gün boyunca onlara neden bana saygı duymaları ve takdir etmeleri gerektiğini anlatmalıyım. Ben gözlüklü şirin...
Hayır, hayır.
Hadi bırak onu, hadi, hadi yapma, bırak, hadi, bırak, bırak.
Bırak onu bana. Yapma. Bırak hadi. Bırak dedim sana. Hayır, hayır.
Kahvaltıdan önce yaramazlık yapmak ha!
Bırak onu bana. Hadi bırak onu.
Acaba Şirin Baba bunu duyunca ne diyecek?
Bırak, yapma dedim sana.
Çok sert olabiliyor.
Bırak diyorum.
Ama bazen onlara bu yaptıklarının hiç doğru bir şey olmadığını söyleyeceğinden eminim.
Bırak. Bırak onu bana hadi. Yapma diyorum sana. Yapma.
Yapma lütfen Şirin Baba, bırak. Tamam Şirinler.
Bırak bana onu.
Şirin Baba, sizin burada ne işiniz var?
<laughs> Ben sadece minik şirinlerime sabah egzersizi yapmanın önemini anlatmaya çalışıyordum. <laughs> Hepsi bu işte.
Çok zekice bir yöntem Şirin Baba. <laughs> Onları gerçekten çok iyi yetiştiriyorsunuz. Ve size saygı duyduklarından hiç şüphem yok. Ben de onlara bugün nasıl saygı gösterileceğini ve takdir etmenin ne demek olduğunu anlatmayı düşünüyordum. Yani ben gözlüklü Şirin olarak.
Ne kadar düşüncelisin gözlüklü ama bugün aile albümlerine bakacağımıza dair şirinlerime söz vermiştim.
Yaşa!
Eğer istersen sen de bize katılabilirsin.
Ha?
Hadi albüme bakmaya şirinlerin bebekliklerinden başlayalım, olur mu? Hepsi de o zamanlar kentin içinde ilgilerini çeken şeylerle vakit geçirirlerdi. Bazıları ne istediklerini çok iyi biliyorlardı. Bazıları da hala kararsızdı. Zamanla hepsi kişiliklerini kazandı ve yaşama uyum sağladı. Ama aralarında bir bebek şirinle oldukça uğraştığımı hatırlıyorum. Ama zamanla bunun neden kaynaklandığını anladım. O bebek şirin ne olacağına çoktan karar vermişti bile, hem de hiç vakit kaybetmeden. <laughs>
Ben sen de bebek şirin olmuş muydun Şirin Baba?
Ha, tabii ki ben de bir zamanlar bebektim. <laughs> Ama bu albüm o kadar eskilere gitmiyor. <laughs>
Evet minik, şurada kısa bir süre uyuklamak harika bir duygu olmalı. Bu tabiat anne bile olsa. Bütün gece şu zavallı kimsesiz kedicikle ilgilenip durdum. Kediciklerin senin pek hoşuna gitmeyen yaratıklar olduklarını biliyorum ama tabiat annenin böyle bir ayrım yapma şansı yok. Ben tabiatta var olan iyi ya da kötü bütün hayvanları seviyorum. Ah, sihirli değneklerim gitmişler. Hadi minik, hemen gidip Şirin Baba'ya haber vermeliyiz.
Ah, sihirli değneğim olmadığı için o kadar yolu koşmak gerekecek. Aman tanrım.
Sen de minik şirin olmuş muydun Şirin Baba?
Kesinlikle.
Peki küçük bir şirinken de böyle sakalın var mıydı senin Şirin Baba?
Hayır Çevik Şirin ama yanlış hatırlamıyorsam yavaş yavaş bıyıklarım çıkmaya başlamıştı. Yani <laughs> tüylerim demek istedim.
Aa, şirinler aşkına. Tıpkı benimkiler gibi.
Ay <laughs> ne komik.
Şirin Baba, şirinler henüz küçükken neler yapmaktan hoşlanırlardı?
<laughs> Bir keresinde hiç unutmam. Ormana insanlar gelmeden çok çok uzun yıllar önce bizim canımızı sıkan tehlikeli bir sürü yaratık vardı. Şeytan ruhlu İmparator Hotap gibi. Şansımız varmış ki benim ilk minik şirinlerimin döneminde bu korkunç ruhlu yaratıklar da yok oldular.
Bunlar dünyada bir numaradırlar Cingöz.
Onlardan altın yapılabilir mi?
Evet, onlardan altın elde edebiliriz. Tabii özel bir formül uyguladıktan sonra. Onları saklandıkları kente kadar izlemeni istiyorum Cingöz. Ve diğerleri ortaya çıkana kadar beklemek zorundasın.
Cingöz yapar.
Küçük sakar şirin düşürüldüğü için penaltı veriyorum. Ama kendi kendini yere attıysa o zaman serbest atış vermem gerekir.
Şirin Baba, affedersiniz. Ben küçük gözlüklü şirin olarak buna karşıyım. Eğer bu şirin topu oyunun kurallarına göre oynamazsanız benim için oyun hiçbir şey ifade etmez. Oyuncuların kendilerini yerlere atması ve serbest atış kazanması çok yanlış.
Pekala gözlüklü. Eğer kurallarımız hoşuna gitmediyse oynamayabilirsin.
Ama Şirin Baba, adil oyun kuralları olmadan nasıl şirin topu oynanabilir?
İşte hepsi orada sevgili yaratıklarım. Cingöz şirinler kentini tespit ettim. Hepiniz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Hadi bakalım.
Biliyoruz, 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 biliyoruz.
Uçun bakalım yaratıklarım. Uçun, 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 uçun.
Kurallar bence gayet açık. Serbest atış karşı tarafa bir üstünlük sağlamalıdır.
Ya lütfen bize biraz rahat ver ya. Bu antrenman ya, lütfen ya.
Aa öyle mi? Böyle şeyleri neden hiç kimse bana daha önceden söylemiyor?
Şimdi senin sıran küçük sakar şirin. Şirinler aşkına yaratıklar.
Ay yaratıklar ya, kaçın yaratıklar geldi.
Kaçın, kaçın minik şirinlerim, kaçın, herkes buldu eve girsin. Bırak beni şeytan ruhlu yaratık, sana bırak dedim, bırak beni. Ay!
Şirin Baba!
Ah, beni minik şirinlerimden ayırıp tam tersi bir yere doğru götürüyorlar. Yo! Ah! Ben şimdi bu çukurdan nasıl çıkacağım?
Çıkamayacaksın Şirin Baba.
Hotap!
Ta kendisi çok iyi bildin.
Hadi söylesene o şeytan beyninden yine neler geçiyor ha?
Mavi şirinlerden altın külçeleri elde edebileceğim harika bir formül keşfetmiş bulunuyorum Şirin Baba. Sayenizde dünyanın en zengin yaratığı olacağım.
Lütfen Hotap, izin ver de ben de minik şirinlerimin yanında olup onlarla kaderlerini paylaşayım.
Oy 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 oy, olamaz Şirin Baba. Senin parlak zekanın ve büyülerinin gücünü çok iyi biliyorum. Ben planımı uygulayana kadar sen burada tek başına kalacaksın. Hiçbir yere ayrılamayacaksın baba, anladın mı? <laughs>
Bırakın gideyim! Bırakın gideyim!
Madem öyle istiyorsun.
Aa! Ay, lütfen beni bırakmayın! Lütfen beni bırakmayın! Aa, Şirin Baba! Of! Sanırım daha yumuşak kitaplar okumalıyım. Tanrım, şimdi ben ne yapacağım? Bütün şirinleri esir aldılar. Şirin Baba'yı bile. Hayatta kalabilen tek şirin benim galiba. Ay! Ay! Of!
Şirin'i elinden nasıl kaçırırsın?
Çok ağırdı, kitap taşıyordu, ne yapayım?
Kitap mı?
Evet, işte orada bak.
Aa, bulanık, sonunda Şirin'i bulduk.
Ay!
Ha, yarasalar!
Yarasalar. Ay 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 aman aman. Ay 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 ay.
Ay, ay. Bak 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 ya,
Ay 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 ay.
Ay be! Acaba ben onları ne yaptım?
Hop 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 hop.
Hiç faydası yok. Ay, duvarlar tırmanmak için çok dik. Buradan çıkmanın mutlaka bir yolu olmalı ama. Tamam, işte şimdi tırmanabilirim. Ama ben yaratıkların yaşadığı kente ulaşmadan küçük gözlüklü Şirin o yüksek yerden nasıl kurtulabileceği hakkında planlar yapmaya başlamıştı bile. Oradan büyük ve çok güçlü bir Şirin'in bile kurtulması çok zordu. Gerçekten son derece soğukkanlı davrandı ve hemen bir şeyler yapmaya çalıştı.
Buraya saklanıp bir şeyler düşünsem çok iyi olacak. Bana öyle geliyor ki burası saklanmak için hiç de iyi bir yer değil. Hemen bu mağarayı terk etmeliyim. Ama sessiz olmalıyım.
Sonunda gözlüklü Şirin mağarayı geçerek Hotap'ın şatosundaki üretim atölyesine ulaştı ve oraya vardığında gördüğü şey karşısında adeta dili tutuldu. Tabii ki gördükleri yaratıkların Şirinler kentinden kaçırdığı diğer minik Şirinlerdi.
Nasıl olur da sizin gibi soylu yaratıklar minik iki asalak yarasadan korkup kaçabilir ve esiri kaybeder, anlatın.
Ötekiler korkup kaçtılar, biz değil.
Ötekiler, evet ötekiler.
Pekala. Sonuçta bir minik şirin kaçmayı başardım. Makineyi çalıştırmaya başla Cingöz. Zararsız bir minik şirin yüzünden üretimi durduracak değiliz.
Acaba nasıl zarar verebilirim? Acaba nasıl zarar verebilirim?
Karanlık olmadan bitirebilecek miyiz?
Endişelenme Cingöz. O iğrenç suratlı yarasa denilen şeyler uyanmadan evvel bitireceğiz. İkiniz de evinize dönmüş olacaksınız. Hiç şüpheniz olmasın, tamam mı?
<laughs> Sanırım bu yaratıklara ne yapacağımı biliyorum.
Neredeyse kente varmak üzereyim. Ama daha yolun yarısı.
Bu kitabın işe yarayacağına emindim zaten. <laughs>
Yarasalar!
Yarasalar, aman aman aman. Ay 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 ay, yarasalar, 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 yarasalar. Ay ay
Hop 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 hop
ay ay.
Çabuk geri dönün aptal yaratıklar!
Yaşasın!
Bak gözlüklü Şirin yapmış.
İyi iş başardın gözlüklü.
Şuna bakın, burada bir şirin daha varmış. Basit bir sihirbazlıkla seni de esir alacağım çocuğum.
Ha? Ha? Şirin Baba!
Ay, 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 yine
Biliyor musunuz, size artık hiçbir zaman yardım edemeyecek o adam.
Yanılıyorsun Hotap. Peki biraz da benim sihirbazlık numaralarımı seyretmeye ne dersin?
Yaşasın! Şirin Baba geldi!
Pekala Şirin Baba, bakalım hangimizin sihirbazlığı daha iyiymiş.
Gerçekten de çok güçlü bir büyücüsün Hotap ama ne yazık ki kaybettin.
Evet, bu defa da sen kazandın Şirin Baba. Ama daha benim kim olduğumu bilmiyorsun, İleride göreceksin.
Bizim senden korkar gibi bir halimiz mi var Hotap? <laughs> En azından bugün için.
Koşun, koşun!
O iğrenç yaratıkların seni yakalayamadıklarına çok sevindim Şirin Baba.
Bence de, ama ben gözlüklü Şirin kurtulduğuna da çok sevindim.
Bu doğru mu?
He? İyi, onu da kurtardık da nerede?
Şirin Baba!
İşte gözlüklü, arkasında da gözlüklünün kitabı.
Ay, kitaba bak canavar.
Hey! La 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 hey! La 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 la.
Ve sonra genç Şirin Baba, onun minik şirinleri evlerine geri döndüler. Hepsi yaşadılar, güldüler ve şirin olmanın ayrıcalıkları hakkında çok önemli deneyimler elde ettiler.
Şirin Baba olana kadar nasıl bir Şirin Baba olacağını sen de bilmiyordun, öyle değil mi Şirin Baba?
<laughs> Ay bunu kim bilebilir?
Yarasalarla başa çıkmışsın. Gerçekten de çok cesur bir minik şirinmişsin.
Bir o kadar da zeki.
Evet ama ben daha o zamanlar büyüyünce nasıl bir şirin olacağımı biliyordum.
Şirin Baba, tabiat anne sizi görmeye geldi.
Yani buna inanabiliyor musunuz? Bütün yolu evinden Şirin kentine kadar koşarak gelmiş.
Söyle ona, hemen yanına geleceğim. Gözlüklü, neden küçük şirinler albümlerin geri kalanını sen göstermiyorsun?
Olur.
Ve tabii bu sabah uyandığımda sihirli değneklerimin hiçbir yerinde değildi.
Aman tanrım, eğer yanlış birinin eline geçtiyse bu gerçekten çok tehlikeli.
Çok haklısınız. Onları alan eğer çok deneyimli bir büyücü ise kullanabilir. Daha da kötüsü sadece benim kırmızı sonbahar değneğim bile tek başına zamanı değiştirmek için yeterlidir.
Sihirli değnekleri kim çalmış olabilir ki?
Bunu dün gece yapmış olmalılar. Zavallı yalnız bir kediye yardım etmek için kısa bir süre dışarı çıkmıştım.
Kedi mi? Şirinler aşkına. Gargamel!
Gargamel!
<laughs> Artık sihirli değneklerin nasıl kullanıldığını öğrendim tabiat anne. Durun size bir gösteri yapayım. Sihirli güçler, sesimi duyun. Hepsini bir kuş gibi kocaman bir kafese koyun.
Aa, aman Allah'ım, nasıl cesaret edersin?
Bundan sonraki aşamada da gerekli bütün malzemeyi hazırlayacağım. Ve hemen şuracıkta lezzetli şirinlerden birini mideme indireceğim. Sihirli güçler bir kazan hazırlayın. Suyla doldurun. Hemen kaynatın.
Biraz maydanoz ve tarçın da koyalım bakayım. Şimdi hepsini birden yarım saat, yarım saat karıştıralım. Oo, ben bu işi gerçekten sevdim. Ve ilk yiyeceğim sefil şirinin tabii ki Gargamel'in ağız tadına uygun ve taze olması gerekiyor.
Gargamel şirinleri yine esir almış. Tabiat anneydi.
Yürüyen terlikler aşkına gözlüklü ne yapacağız şimdi?
Bir plan yapmamız gerekiyor. Sizin aklınıza bir şeyler geliyor mu?
Kelebekçik. Ha, anlıyorum. Kelebeğin bir planı varmış.
Minik bir kelebeğin planına göre hareket edeceğimizi nasıl düşünürsün he?
Ama bu Şirin Baba'nın planı. Ve her şey senin Şirin Baba'nın laboratuvarında büyü bozacak bir formülü hazırlamana bağlı gözlüklü Şirin.
Neredeyse hazır olur. Ay harika olmuş. Şimdi de şanslı Şirin'i seçmeliyim.
Dikkatli olun minik şirinler, çok dikkatli olun.
Aa, size alçak sesle konuşmasını hiç beceremediğini söylemiştim.
Pekala Şirin Baba, söyle o çenesi düşük Şirinlerde bakayım.
Pekala sihirli güçler, bana yardım etmenizi rica ediyorum. Hakkında ne düşünüyorsa kendi başına gelmesini istiyorum.
Sihirli değneğinden saklanamayacağını biliyorsun. Sihirli değnek çabuk onu bul bana. Midemi doldurması için at kazanır. Ay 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 ay.
Sihirli değnekleri düşürdü. Hadi gelin şirinler.
Ay!
<laughs> Aferin size benim minik şirinlerim.
Ama gözlüklü şirin olmasaydı biz hiçbir şey yapamazdık Şirin Baba.
Geri dönmenize çok sevindim sihirli değneklerim. Lütfen şu kafesi ortadan kaldırın.
Yaşasın!
İyi de gözlüklü şirinler de ona teşekkür edecektim.
Teşekkür etmenize hiç gerek yok Şirin Baba. Benim için bir zevkti. Ay.
La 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 la.
Seni bırakmak zorunda kaldığımız için çok üzgünüz.
Ne söylerseniz söyleyin, sizi bunun için asla bağışlamayacağım.
Ama seni gelecek hafta kurabiye macerasına çağıracaktık.
Evet ama sesinin ayarına çok dikkat et.
Kurabiye macerası mı? <laughs> Belki de size karşı bu kadar katı davranmanın hiçbir anlamı yok.
Yaşasın gözlüklü Şirin! La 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 la.